Yüksek. Deniz etkisi de buna eklenebilir. Zira gelen son üç sistemde vurucu geldi. Bu sistemin de su baskını ve sel yapma ihtimali yüksek, hem yetkililere hem de izleyicilerimize duyuruyoruz.
Deli Brother Gülöncü Vatan sunar. Deli Brother Gülöncü Vatan. Her Türk asker doğar.
Kaçta gittin evine Sedef'in?
MAXSMART PREMİUM on üç yaş ve üzeri.
Tam bakmadım saate ama
Az sonra yeni bölüm. Deli Brother Güler Öncü Vatan.
uçaktan bir üç saat önce falandı herhalde. Öğlen üç dört falan gibi yani.
Galiba.
Sonra
Seyahate çıkacaktı iş için. Antalya'ya gidecekti bir fuara.
sizin ajans mı yolladı?